Merhabalar sevgili Terazi Burcu dostum. Hoş geldiniz kanalıma, videoma. Umarım iyisinizdir sevgili teraziler. Güneş, Ay ve yükselen burcu terazi olan tüm arkadaşlarımı şu an videoma bekliyorum. Dilerseniz bu videoyu izledikten sonra beğenebilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz. Sevgili Terazi Burcu, on Nisan iki bin yirmi üç haftası kahve falınız için niyet eder misiniz lütfen? Ben de sizin niyetleriniz doğrultusunda fincanı çevireceğim ve sizin için yorumlayacağım sevgili teraziler. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek öncelikle falınızı yorumlayacağım. Ardından da tarot kartlarınızı seçeceğim. on Nisan iki bin yirmi üç haftası. Apartman çıkmış. Çok katlı bir bina var burada ama. Beklediğiniz bir yerden elinize büyük bir para geçebilir. Büyük bir miktarda para geçebilir. Bununla sayesinde refah bir hayat sizleri bekliyor olacaktır inşallah sevgili Terazi Burcu. Yaşadığınız aşk ya da birliktelik ya da evlilik, şu an ne yaşıyorsan sevgili Terazi Burcu, burada birisinin engeli var. Uzakta, bu hayatınızda kişinin bir yakını ya da bir arkadaşı da olabilir, samimi olduğu birisi. Onun engeliyle karşı karşıyasınız. Eğer şu an sorunlar yaşıyorsanız bunun nedeni bu kişinin biraz kafa karıştırması. Sevdiğiniz kadını ya da sevdiğiniz erkeğin aklını karıştırıyor bu kişi. Ve bu kişiyle bir tartışmanız var. Daha önce de tartışmışsınız. Bu kişiyi tanıyorsunuz sevgili terazi. Orta yaşlarda birisi. Bir kadın. Sevgili Terazi Burcu bu. Bu kadının etkisi çok büyük ilişkinizde. Dikkat edin bu kadına karşı. Çünkü büyük bir kavga, çatal çıkmış, büyük bir mücadele verebilirsiniz bu kadınla. Arkadan iş çeviren birisi. Sakin olursanız kazanacaksınız inşallah. Siz kazanacaksınız sevgili terazi. Uzun bir yol var. Bu uzun yola gitmek için de paraya mı ihtiyacınız var sevgili terazi?
Bu uzun yola çıkacaksınız. Bu parayla ilgili bir şans var. Siz de şaşıracaksınız. Birdenbire olacak her şey. Uçakla yapacağınız bir yolculuk. Gideceğiniz bir şehir ya da bir ülke. Hayatınızda yeniden başlayacaksınız orada. Yeniden başlama şansını elde edeceksiniz. Oradaki şartlar şu anki yaşadığınız şartlardan daha iyi. Çok güçlü biriyle görüşeceksiniz. Bu görüştüğünüz kişi size bakın gümüş bir tepside sunacak her şeyi. Güzel bir fırsat sunacak ve bu fırsatı değerlendireceksiniz, kaçırmayacaksınız ve hızlı bir şekilde olacak her şey. Hızına yetişemeyeceksiniz. Bu güzelliklerin sevgili terazi burcu. Kız kardeşinizle ilgili bir problem var. Onun yaşamıyla ilgili ya da onunla bir e, para meseleniz var? Ya da mal mülk meseleniz var? Ya da onun bir sorunu var. Sevgili terazi burcu ya da kız kardeş gibi gördüğünüz birisi de olabilir. Kendinize yakın hissettiğiniz. Onun sorunuyla ilgileneceksiniz ya da aranızda bir sorun varsa bu hafta bu sorun üzerine gideceksiniz. Ona odaklanmışsınız, onu düşünüyorsunuz. Ya da onun özel hayatı ya da ilişkisi ya da kariyer hayatıyla ilgili de olabilir ama tamamen ona yoğunlaşacaksınız bu hafta ve onunla aranızdaki sorunu ya da onun kendi sorunlarının üzerine gideceksiniz. Üstesinden geleceksiniz inşallah. A ve C harfi çıkmış. Bu kişi çok uzakta. Sizden uzakta. Başka şehirde mi, başka ülkede mi? Ya da iki kişi var. Sevgili terazi burcu aklınızda ya da kalbinizde A harfi ve C harfi var ya da bu iki kişinin isminde var. Bu iki kişi arasında kalacaksınız bu hafta. Seçim yapmak zorundasınız bu hafta. Kararlı olmak durumundasınız. Çünkü birisi oldukça sabırsız ve sizin kararınızı bekliyor gibi ya da bu iki kişiden teklif alacaksınız. O da olabilir. Yalnızsınız ama bu hafta kararınızı verin. Birisi gerçekten çok fazla sıkılmaya başlamış. Hatta bu teklifiden pişman olmuş gibi. E çok beklettiniz bu kişiyi. Teklife cevap konusunda zamana bıraktınız. Zamana yaydınız bu süreci ve artık sıkılmaya başlamış. Aslında o, o daha önce teklif yapan kişi sizin için daha hayırlı.
Sevgili Terazi Burcu, o yüzden bu şansı da tepmeyin. İyi değerlendirin bu hafta. Kararlı olursanız, hemen kararınızı verirseniz sizin için daha iyi olacak. Güzel bir birlikteliği aslında başlamış olacaksınız. Kalıcı olacak. Uzun vadeli olacak inşallah sizin için. Bir iyilik göreceksiniz birinden. Ya okuyorsunuz sizin eğitiminizle ilgili ya da evladınızın eğitimiyle ilgili büyük bir şansı sunacaklar size. Çok güçlü bir kişi. Çevresi çok kalabalık. Eli kolu çok uzun, çok güçlü, otoriter birisi. Bir kadın gibi çıkmış ama. Bu kadın size el verecek. Sevgili Terazi Burcu, okulunuzla ilgili, eğitiminizle ilgili ya da bir kursla ilgili ya da evladınızın okuluyla ilgili başarı sağlamasını, başarı kazanmanızı da sağlayabilir. Ama bu kadının eli size çok uğurlu geliyor. Bakın gökkuşağı var. Bu sizin iyi şansınızın olduğu ve mutlu olacağınızı bu kadın sayesinde başarı sağlayacağınızı gösteriyor. Şu an bir yeteneğiniz var mı sevgili Terazi Burcu? Bu yeteneğinizin üstüne gideceksiniz ve bu üst üste güzel teklifler alacaksınız bu yeteneğinizi geliştirmek adına ya da bu hafta keşfedeceksiniz bu yeteneğinizi ve bu yeteneğinizle ilgili de adım atacaksınız. Çok doğru bir hafta adım atmak için. Bununla ilgili üst üste şanslarınız var. Bakın küçük küçük balıklar var. Bu teklifleri iyi değerlendirin. Bu beceriniz sayesinde para da kazanmaya başlayacaksınız. Yani şu an bir geliriniz yoksa bir gelir elde edeceksiniz. Bu yeteneğinizi değerlendirerek. İnci çıkmış ama bir haber alabilirsiniz bu hafta sevgili terazi. Biraz üzülebilirsiniz alacağınız habere. Bir de ikiz bebek var. İkiz bebek haberi var sevgili terazi burcu. Sizin ya da yakınınızın bir bebek haberi aile içerisinde sevinçle karşılanıyor. Bu hafta kararsız kalmayın lütfen. Kararsız kalırsanız hataları üst üste yapabilirsiniz sevgili terazi. En büyük korkunuz ne? Bir korkunuz var.
Ya malınızı, mülkünüzü kaybetmek ya da bir mal paylaşımı ile ilgili bir korku ya da bir para meselesiyle ilgili ya da paranızı kaybetmekle ilgili bir korku mu taşıyorsunuz? En büyük korkunuz gibi çıkmış sevgili terazi. Buna kafa yoruyorsun. Bu hafta çok fazla yoruyorsun. Korktuğunuz gibi olmayacak ama. Kaybetmeyeceksiniz. Ya da bir yere para mı yatırdınız, riske girdiniz, para kaybederim korkusu mu yaşıyorsunuz, yatırım mı yaptınız ya da paranızı nasıl değerlendirdiyseniz kaybetme korkusundan bir an önce arınmanız gerekiyor. Bir mücadele veriyorsunuz, sandık çıkmış. Ya evlenmek için mi mücadele ediyorsunuz? Bir çeyiz hazırlığı ile ilgili sıkıntılar var. Bununla ilgili bu hafta biraz savaş verebilirsiniz. Evlilik arifesindeyseniz, böyle bir hazırlık içerisindeyseniz bir şeylerin farkına varacaksınız. Bu evlilikteki evliliğin gerçekleşmeme nedenini ya da durmasının nedenini öğreneceksiniz sevgili terazi burcu. Biraz enerjiniz düşük gibi ya da yorulmuşsunuz artık. Neden bekletildiğinizi ya da bu teklifin neden daha gelmediğini mi düşünüyorsunuz? Zamana neden bırakıldığını, bunun nedenini öğreneceksin, aydınlanacaksın. Bu gerçeklerle yüzleşeceksin aslında. Bir dosya var elinizde. O dosyayı hazırlamakla meşgulsünüz. Çok önemli bir dosya. Çalışmalarınız, sorumluluklarınız ya da bitirmeniz gereken bir proje ya da ödeviniz. Bunu bitireceksiniz, teslim edeceksiniz. Ve teslim ettikten sonra da bir kişiyle görüşeceksiniz. Çok önemli bir görüşme sevgili terazi. Siz eğer bu dosyayı iyi hazırladıysanız da size güzel bir şans verilecek. Çalışıyorsanız iş yerinizde bir pozisyon değişikliği ya da güzel bir yere geçmek. Okuyorsanız daha iyi bir okula ya da iyi bir derece almakla ilgili de olabilir. Ya da bir sorumluluğunuz ya da bir göreviniz varsa, şu anda size bir görev verildiyse onu bitireceksiniz ama karşınızdaki kişinin yüzü gülüyor. Tam not alacaksınız bu dosyadan.
Bu dosya sizin bir kapıdan geçişinizi sağlayabilir. Çok önemli bir kapı. Hayatınız için çok önemli bir başlangıç dahi yapabilirsiniz bu dosya sayesinde. Bu bulmuş olduğunuz icat ya da buluş da olabilir. Size ait olan bir çalışma da olabilir. Herkesten gizlediğiniz bir çalışma da olabilir ama bu dosyayı teslim ettikten sonra isminiz duyulabilir Terazi Burcu. Siz konuşulabilirsiniz. Evliyseniz de beraberliğinizle ilgili şu an bir sorgulama içerisinde misiniz? Birlikteliğinizi mi sorguluyorsunuz? Güvenmiyor musunuz hayatınızdaki kişiye, eşinize? Bu hafta onu takip edeceksiniz sevgili Terazi Burcu. Onunla ilgili bulacaklarınız, elinizde bakın bir büyüteç var. Sizi oldukça şaşırtabilir. Bakın kuyruklu yıldız çıkmış. Ev içerisinde ani beklenmedik durumlar var. Bu hafta sevgili Terazi Burcu sakin olmanız gereken bir hafta. Evet, beğendiniz mi yorumumu? Beğen butonuna basmayı unutmayın. Dilerseniz bildirimlerinizi açabilirsiniz. Dilerseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hala abone değilseniz sevgili Terazi Burcu. Sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilirsiniz. YouTube katıl butonundan kanalıma destek olabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan beni takip edebilirsiniz. Ben sizler için seçtim. on Nisan haftası. Evet sevgili Terazi Burcu, bu görmüş olduğunuz kartı seçtim. Sizin için seçtim. Sadece size özel ve sizin için yorumlayacağım. Hazırsanız sizin için seçmiş olduğum kartı çevirerek, evet, güzel bir kart çıktı sizler için. Sevgili Terazi Burcu, yükselen Güneş ve Ay Burcu Terazi olan arkadaşım. Güneş tarot kartı. Büyük bir sevinç yaşayacaksın ve hayatında aydınlanman gereken alanlar aydınlanacak. Aslında şu an yaşamış olduğun bir kafa karışıklığı var mı Terazi Burcu ilişkilerinle ilgili? Her şey netleşecek, gerçekler aydınlatılacak diyor. Çevrende olup bitenleri fark edeceksin sevgili Terazi Burcu. Aslında bu fark ediş de sende büyük bir değişime neden olabilir. Yani kötü bir devreyi geride bırakmışsın, artık şu an bulunduğun yerden emin olacaksın. Bulunduğun yer senin istediğin yer olacak. İstediğin gibi bir yerde olacaksın ve neye el atarsan at bu hafta başarı sağlayacaksın. Önemli olan adım atmanız sevgili Terazi Burcu. Çünkü ruhunuz aydınlanacak.
Ve mutlu olacaksınız, mutlu hissedeceksiniz. Özellikle bir mükafattan bahsediyor aslında bu kart. Bir mükafat göreceksiniz, bir başarı göreceksiniz. Bu başarı sağlıkta özellikle güzel bir haber alabilirsiniz sevgili Terazi Burcu. Şans kartlarından biridir aslında. Büyük Arkana'nın en önemli şans kartıdır. Güneş tarot kartı tüm parlaklığıyla aslında ruhunuz aydınlanacak, sorunlarınız, karışıklıklar, endişeler, korkuların hepsini üzerinden, üzerinizden atacaksınız. Müjde diyor aslında bu kart. Refahın, iyimserliğin sembolüdür. Planlarınız gelecek vaat ediyor. Şu an neyi planlıyorsanız gelecek vaat eden planlarınız var. Hayatınızı da başarı kazanmanızı sağlayan bir planı uygulamaya bu hafta geçiyorsunuz. Yeni bir başlangıç yapacaksınız belki hayatınızda. Yeni bir ilişkiye başlayacaksınız, yeni bir işe başlayacaksınız. Belki yeni bir eğitime başlama kararı alacaksınız ya da bir aile kurma kararı alacaksınız. Ve bu alacağınız karar da sizi başarıya götürecek. Güzel haberler alacağınız, sevinçler yaşayacağınız bir hafta olacak inşallah. Evet, bir sürpriz bu hafta size yapılabilir. Sürprizli bir durum yaşayabilirsiniz sevgili Terazi Burcu. Mutlusunuz yani. Yaşadıklarınız, sıkıntılarınız, her şey geçmişte kalmış ve bunların etkisinden, tesirinden kurtulduğunuz bir haftaya adım atmaya başlıyorsunuz sevgili Terazi Burcu. O zaman Terazi Burcu'nda bir dolunay gerçekleşti altı Nisan tarihinde. Sizin burcunuzda gerçekleşti. Dolunay e, etkileri uzun bir zaman üzerinizde olabilir. Size o zaman dolunay hangi mesajı getiriyor merak ediyor musunuz? Dolunayın mesajı ne Terazi Burcu'na? O zaman bu mesaj için bir kart seçelim sevgili teraziler ve bu mesajı dolunay haftasını bırakalım. Sizler için seçtim. Hazırsanız eğer. Evet, yıldız kartı. Bakın güneş ve yıldız kartı sizin kartınız. Şanslı zamanlara adım atacaksınız diyor. Bu dolunay aslında sizin şansınıza şans katacak. Dileğinizi tutmayı unutmayın.
Ne dilerseniz gerçekleşebilir diyor Terazi Burcu. Arzu ettiğiniz neyse, şu an dilediğiniz neyse, hedefiniz neyse ona ulaşma şansını elde edeceksiniz. Dolunay sizin için çok güzel etkiler barındırıyor. Ve bu etkiler de uzun bir süre sizinle olacaktır İnşallah tabii ki. Sevgili Terazi Burcu, pozitif bir kart, neşeli, pozitif, mutlu olacağınız bir hafta. İçiniz içinize sığmayacak ve bu enerjiniz, bu sevincinizi de sevdiklerinize paylaşacaksınız diyor aslında. Etrafınıza ilham olacaksınız sevgili Terazi Burcu. Seveceksiniz ve sevileceksiniz. Şu an bir sorun varsa, bir mesele varsa o meseleyi üstesinden geleceksiniz. Yani çok eminsiniz artık. Kendinize çok güveniyorsunuz. Bu haftadan sonra da bu güveni çevrenize de yansıtacaksınız. Aslında kadersel şeyler yaşıyorsunuz sevgili Terazi Burcu. Ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Bu hafta ektiklerinizi biçme vakti gelmiş. Güzel verimler alacağınız bir hafta olsun inşallah. Ve bu hafta aslında çok da güzel arkadaşlıklar, dostluklar kuracağınız ve dostluklarınızın ve arkadaşlıklarınızın, sosyal çevrenizin faydasını göreceğiniz bir hafta olacak. Güzellikler her zaman sizi bulsun ve enerjinizi koruyun. Huzuru bu hafta yakalayın sevgili Terazi Burcu. Teşekkür ediyorum şu ana kadar beni dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için saygılar sunuyorum. Esen kalın efendim. Hoşça kalın.